Biliyor. Gol! Fenerbahçe'nin golü. Sıra dışı bir başlangıç. İlk gol başlar başlamaz geldi.
Rüya gibi bir başlangıç yaptılar. Karşılaşmanın kalanı için müthiş bir özgüven takviyesi.
The goal scorer for Fenerbahçe after four minutes is
Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Sonuna kadar gideceği gözlerinden belliydi.
number ten.
İnanılmaz.
Fenerbahçe harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Ryan Mendes. Ve topu ağlara yolluyor. Ve fark açıldığı gibi kapanıyor.
Evet Gökhan, geri düştüklerinde morallerini hiç düşürmeden müthiş bir oyun ortaya koydular. Bence kesinlikle hak ettikleri bir gol.
After seven minutes is number twenty.
Pas çok iyiydi. Offside'e düşmemesi yeterli oldu. Bitiriş de inanılmazdı.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Hocanın tadı kaçmış olsa gerek. Oyuncular
Tehlikeli bir vuruş. Oosterwolde. Skriniar. Nelson Semedo. Ve müdahale geldi. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
En-Nesyri. Henüz ilk devrenin ortalarındayız. Kazananı tahmin etmesi güç bir mücadele izliyoruz. Ve top dışarıda. Güzel müdahale. Szymański çok uzağa bakmıyor. Önemli bir müdahale. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Ve pasa müdahale geldi. Nelson Semedo. En-Nesyri. En-Nesyri. Gol! Fenerbahçe'nin golü. Ve bir kez daha öne geçiyorlar. Etkili ve hızlı oynadılar. Bir anlık hatayı acımasızca cezalandırdılar.
The goal scorer for Fenerbahçe after twenty-five minutes is
Fenerbahçe kendinden gayet emindi.